Eczacıbaşı Alexa Gray'e veda etti. İki sezonluk istikrarın ardından sessiz ama derin bir iz bıraktı. 20 Mayıs 2025 uluslararası kadın voleybol piyasasında önemli bir gelişmeye sahne oldu. Eczacıbaşı Dynavit, Kanadalı smaçör Alexa Gray'e resmi olarak veda etti. Kulüp sosyal medya hesaplarından yaptığı kısa ve samimi açıklamada sporcunun sahadaki ve saha dışındaki katkılarına teşekkür etti. Kulübümüzde iki sezon forma giyen Alexa Gray'e katkılarından dolayı teşekkür eder, kariyerinde başarılar dileriz denildi. Alexa Gray 2023 yazında İtalya'dan İstanbul'a transfer olmuştu. Eczacıbaşı gibi büyük hedefleri olan bir takımda Tijana Bošković, Simge Aköz ve Laura Heyrman gibi yıldızların arasında yerini kısa sürede sağlamlaştırdı. Takımın rotasyon oyuncusu olarak değerlendirilen Gray, çağrıldığı her an yüksek enerji, teknik beceri ve özveriyle takıma katkı sundu. Özellikle baş antrenör Ferhat Akbaş'ın güvenini kazanan oyunculardan biri oldu. Gray, iki sezon boyunca Sultanlar Ligi, Türkiye Kupası, Süper Kupa ve ÇEV Şampiyonlar Ligi gibi önemli turnuvalarda forma giydi. Eczacıbaşı her iki sezonda da Türkiye Ligi'nde zirve mücadelesi verirken Avrupa'da ise yarı final seviyesine ulaşarak kıtanın en güçlü takımlarından biri olduğunu kanıtladı. Alexa Gray'in katkısı sadece sahadaki sayılarla sınırlı kalmadı. İstikrarlı yapısı, takım içindeki olumlu enerjisi ve genç oyuncularla kurduğu bağ sayesinde soyunma odasında da önemli bir figür haline geldi. 1994 doğumlu ve Calgary, Alberta kökenli olan Gray, voleybol kariyerine ABD'deki Brigham Young Üniversitesi'nde başladı. Üniversite kariyerinin ardından Romanya, İtalya, Güney Kore ve Türkiye gibi farklı liglerde tecrübe kazandı. Her gittiği ülkede oyununu geliştirdi. Çok yönlü bir oyuncuya dönüştü. Hücumdaki isabet oranı, servis karşılama güvenilirliği ve taktik disipliniyle tanındı. Gray aynı zamanda Kanada milli takımının da önemli bir parçası oldu. Dünya Şampiyonası, Milletler Ligi, Pan Amerikan Oyunları ve Olimpiyat elemeleri gibi büyük organizasyonlarda milli formasını giydi. Son yıllarda yükselişe geçen Kanada kadın voleybolunun yapı taşlarından biri olarak gösteriliyor. Henüz yeni kulübü açıklanmasa da Gray'e olan ilgi büyük. Özellikle İtalya'ya dönüş ihtimali üzerinde durulurken Fransa, Almanya ve Polonya gibi gelişmekte olan Avrupa ligleri de potansiyel yeni adresler arasında. Eylül 2025'te 31 yaşına girecek olan Gray için bu ayrılık kariyerinin bir durağı değil, daha olgun bir evresine geçiş olarak görülüyor.
Eczacıbaşı'ndan yapılan veda sahada her zaman ön planda olmayan ama takım kimliğine sessizce büyük katkılar sağlayan bir sporcunun değerini teslim eden bir mesaj niteliği taşıyor. Gray gittiği her yerde profesyonelliği, mütevazılığı ve takım ruhuna olan bağlılığıyla iz bırakmaya devam edecek. Teşekkürler Alexa Gray. Yeni yolculuğunda başarılar.